Sarıgöl Ziraat Odası Başkanı Ali İhsan Ülgen, 4 Aralık Pazar günü yapılacak olan Ziraat Odası delege seçimlerine, TMO'nun üzüm alımlarına ve jeotermale ilişkin açıklamalarda bulundu.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Artık dönem bitti. Yeni seçime giriyoruz. Oda olarak. Nasip olursa 4 Aralık günü, Pazar günü odamızın seçimi var. Tabii buraya proje seçimini yapmıyorum arkadaşlar. İlçemizde bir sürü sıkıntı vardı. Bu TMO üzüm alıyor. Çok güzel. TMO'yu karşı falan değiliz. AK Parti milletvekilleri bilhassa Bay Batur'a milletvekili, Manisa milletvekili, ona çok teşekkür ediyorum. Görüştük. Efendim TMO'nun Toprak Mahsulleri Ofisi'nin genel müdürü, bölge müdürlerine ulaştık. Geldi anlat sıkıntıya, onlar çözdüler. Buradan hem genel müdürümüze hem bölge müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Mesela bugün TMO'daki sıkıntı hiç yok gibi. Bütün mallar alındı. Zaten bizim isteğimiz de olay çıkarmak değil, çiftçinin malını aldırmak. Ha, sorun var mı? Var. Bunları yazdık. Vekilleri bildirdik AK Parti milletvekillerine. Yeni sene için daha güzel olacak, ben inanıyorum. Biraz sorunsuz bir alım yapılacak. Devletimizin üzüm alması kadar güzel bir şey olmaz. Tarihçinin azalıyor. O tarihçi eleştiriyoruz. Tarihçinin bir 100 bin ton kapasite çıkmalı.
Ülgen, Sarıgöl Alaşehir gibi jeotermale teslim olmayacak, jeotermalle mücadelemiz devam edecek diye konuştu.
Sarıgöl Alaşehir olmayacak. Jeotermale karşıyız. Bakın Sayın Sarıgöller, Sarıgöl ilçesi coğrafi konumu bunu müsait değil. 5 yıl sonra hepimiz kuva ve nefes darlığı ve sonunda hep kanser olacağız. Bu çoluk çocuğu yazık olacak. Onun için bunu ben daha hiç gezi bir tek kuyu çakılmadan karşıydım. Ve Alaşehir o hale düştü. Oradan arabasına 13 sefer bu Menderes Ovası'nı gezdim geldim. Çok yerlere gittim geldim. Köylere gittim, kahvede oturdum, o köylü konuşturdum. Ne iş yapıyorsun, ne üretiyorsun? Kimisi çoban, kimisi arıcı, kimisi zeytinci, kimi incirci. Burada bazı Sarıgöl'de arkadaşlar, zarar olmaz. O konuşanlar hiçbir bilgisi olmadan konuşuyor. Evet, ben bir uzman değilim. Ama ben çok toplantıya katıldım. Yani çok bir gittim bizzat yerini gördüm bu zararlara. Onun için
4 Aralık Pazar günü yapılacak olan Ziraat Odası delege seçimlerine ilişkin de konuşan Ülgen, Ziraat Odası'nın siyasi parti yeri olmadığını, birilerinin odaya siyaset sokma gayretinde olduğunu belirtti.
ben tabii seçim geldi. Ben meclisimi topladım. Sağ olsun arkadaşlar. Ne yapalım? Bir sürü davalarımız var. Hem Manisa'da, İdare Mahkemesi, hem Ankara'da, Danıştay'da. Yeni kurullar geliyor. Onun için bir dönem daha aday olmaya karar verdik. Buradan Sarıgöl çiftçisine pazar günü oy kullanacaklar. Benden memnunsa burası bir parti binası değil. Sarıgöl birileri aleyhimize konuşuyor. O CHP'liymiş. Benim halbuki biraz baksınlar ben mesullerimin 6 CHP'li 12 sağcı arkadaş var. Burada parti binası değil. Hatta şöyle <laughs> MHP ağır, yani MHP'li çok arkadaşlarımız yanımızda beraberiz. Buraya getirmeye çalışıyorlar siyasete. Burası bir siyasi kurum değil. Burası 17 bin çiftçinin kurumu. Her şey açıktır. Karar defteri aşağıda, yukarıda değil. Bakın aşağıda. Her çiftçi gelir, açar deftere bakabilir. Müfettişe gerek yok.
Okuma yazma bilen varsa herkes gelip baksın. Ben burada ne yaptığıma gelirine giderine bakabilir. Ben burada öyle para çalacak kadar adi bir insan değilim. Çok şey söylemek istemiyorum. Pazar günü yapacak seçim Sarıgöl çiftçisine inşallah hayırlı olur. Bizim için hayırlı olur. Ben size teşekkür ediyorum.
Ziraat Odası Başkan Yardımcısı Sinan Genceli, Sarıgöl Ovası'nda yapılması planlanan jeotermal kuyularına yönelik Ziraat Odası'nın mücadelesini kamuoyu ile paylaştı.
Evet, tüm Sarıgöl'ümüzü enişten dileklerime selamlıyorum. Bildiğiniz gibi Sarıgöl Ziraat Odası olarak yaklaşık 4 yıldır dev jeotermal şirketlerine karşı bir mücadele içindeyiz. Son olarak bildiğiniz gibi bu dev jeotermal şirketleri Baharlar'da 2 adet, Karacaali'de 2 adet, Trazlar'da 6 adet olmak üzere toplamda 10 adet kuyu karşı Manisa İdare Mahkemesi'nde yürütmeyi durdurma kararı alarak davayı kazandık ve bunların hepsine şirketler üst mahkeme itiraz ederek Danıştay'dan da ret yediler. Biliyorsunuz şimdi son olarak seçim arifesindeyiz. Biz artık jeotermal şirketlerinde mücadeleyi bitirdik derken tam da seçim yaklaşırken 24 tane kuyu geldi Sarıgöl'ümüze. Bunların 15 adeti Baharlar'da, tamamı tapulu arazilerde. Dindarlı aynı zamanda kendi köyüm, toplamda 9 adet. Dindarlı'nın tamamının ruhsat sahası ise orman vasfını yitirmiş 2B tarım arazileri. Yaklaşık çok büyük bir saha var. 3 tane termik santralin bulunmuş olduğu Dindarlı'da kendi köyüme daha ayrıntılı bir şekilde dosyayı incelediğimde şunları gördüm. Kömürcü mevkiinde 1 adet, Çarşaf mevkiinde 1 adet, Kulu mevkiinde 1 adet, Kasap Boğazı mevkiinde Kıran, Katlık ve İkizce mevkilerinde olmak üzere toplamda 9 adet kuyumuz var. Bunu firma bu arazilerin bulunduğu yerleri kamulaştırmaya gidiyor. Arazilerin hiçbirisi şahıslara ait tapulu araziler olmadığı için ve hiçbir şekilde vatandaşımıza karşı herhangi bir ödeme yapmayacaklar. Sonuçta 2B orman vasfını yitirmiş araziler devlete ait arazilerdir. Şirketlere karşı da yarın itibariyle avukatımız Akın Bey yine tekrardan yürütmeyi durdurma kararı alıyor. Meclisimizden de kararı aldık, yönetimimizden de geçirdik. 9 adet Dindarlı ve 15 adet Baharlar olmak üzere 24 tane kuyuya karşı hukuk işlemimizi başlattık. Feldispat madeniyle ilgili de ÇED raporu artık yakın zamanda Manisa Valiliğine sunulacak. Artık yakın zamanda da imzalanacak. Bilindiği üzere biz 4 yıldır Sarıgöl Ziraat Odası olarak çok büyük anonim şirketlerine karşı, dev enerji şirketlerine karşı mükemmel bir şekilde mücadele ettik. Ve biz topraklarımızı, bağlarımızı, Sarıgöl'ümüzü en iyi şekilde bu şirketlerden koruduk. Toplamda yine 24 kuyu var. Halkımız bizden bunun mücadelesini yine isteyecektir. Seçime gidiyoruz. Hepimiz de tekrar aday olma kararı aldık. Yani bu 24 kuyuya karşı da hukuki işlemi tamamen kazanacağımıza inanıyoruz. Ancak en büyük sıkıntı şu şekilde. Bugüne kadar ilk kez bir tapusuz araziye, yani orman vasfını yitirmiş arazilere başvuruda bulundular. Artık bununla ilgili de avukatımız en iyi şekilde çalışmasını yaptı. Yaklaşık bir 570 sayfalık bir proje bu firmanın.
570 sayfaya karşı savunma dilekçemizi yazdık. Allah'ın izniyle artık eğer tekrar seçilirsek Sarıgöl'e söz veriyoruz. Sadece seçime gidiyoruz diye değil. Gelecekte de geçmişte olduğu gibi hiçbir şekilde bu topraklarda jeotermale izin vermeyeceğiz. Çok çok teşekkür ediyorum.